Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bugün iletişim ve bağlantı teknolojilerinin ve mobilitenin artmasıyla hayatımıza giren podcast ağlarını ele alacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Podbee kurucu ortağı Candost Bayraktar. Sayın Candost Bayraktar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler ağırladığınız için.
Şeref verdiniz. Podcast ağlarını konuşacağız.
Evet.
Nedir, ne değildir, nasıl içerik üretiyorsunuz? Bütün bu detayları vaktimiz el verdiğince konuşacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye'den Fatih Çiçek'e bağlanacağız ve kamudan bir hizmeti kendisinden dinleyeceğiz. Fatih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, merhabalar. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bu hafta hangi servis hizmeti bize anlatacaksınız?
Ee, bu hafta önemli olduğu için tekrar belki e, belli bir zaman öncesinde izah etmişizdir ama tekrardan önemini binaen e, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın e, Devlet Kapısı'ndan bağış kampanyası hizmetini tekrar bir hatırlatmak isterim.
Lütfen.
E, E, Devlet Kapısı'nda özellikle banner dediğimiz ana sayfada da kullanıcılar e, çok rahat bir şekilde bu hizmete ulaşabilirler ve e, kredi kartları dahil olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na yerli ve milli envanterleri geliştirme e, noktasına destek olmak amacıyla bağışta bulunabilirler. E, bunu da sizin vasıtanızla bir hatırlatmak isterim. E, vatandaşlarımız da bu noktada desteklerini bekleriz. Onu da belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Dijital Türkiye'den Fatih Çiçek'e bağlandık. Gecikmeli de olsa çalışmasını böldük ve yepyeni bir hizmeti kendisinden dinledik. Yeni katılan dinleyicilerimizin tekrar edeceğim. Podbee kurucu ortağı Candost Bayraktar'la beraberiz. Sayın Candost Bey, podcast ağı nedir? Böyle bir jenerik başlıkla çıktık.
Aha, evet.
Böyle başlayalım mı?
Tabii. E, tekrardan sağ olun. E, podcast ağı e, özellikle farklı formatlarda içerikler geliştirirken yaratıcıların hem sürdürülebilir kaynaklara erişmesini sağlamak hem onların e, yayına daha fazla, içeriğe daha fazla odaklanmalarını sağlamak için aslında kurulan bir yapı gibi düşünebiliriz. E, biz burada yaratıcılarımızın demin söylediğim gibi içerik üretimine odaklanmalarını sağlarken arka tarafta onların belirli gereksinimlerini içerik anlamında, teknik anlamda, sponsorluk, marka desteği anlamında, e, pazarlama anlamında sağlıyoruz. Ve e, aslında onlarla beraber Türkiye'de E, tabii ki radyo, ses dikeyi çok çok önemli ama dijital alanda e, podcast içeriklerinde, podcast teriminin ya da podcast ağlarının e, büyümesine e, öncülük etmeye e, gayret gösteriyoruz. Podbee de e, bunun örneklerinden bir tanesi zaten.
Şeyden farkı ne? Bildiğimiz hani e, işte global diyelim, SoundCloud, Spotify, Apple Podcast, Storytel gibi platformlardan farkı ne?
Evet, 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 evet. Evet. Şimdi e, Storytel zaten sesli kitap uygulaması. Orası ayrı bir e, platform. E, Spotify e, veya diğer bahsettiğiniz platformlar e, aslında bir aracı. Yani biz içeriklerimizi e, bu platformlar üzerinden dinleyicilerle buluşturuyoruz. E, ve insanlar bize oralardan dinliyor. O platformlar üzerinden dinliyorlar. Bu platformlar podcastlere yer açıyor. Podcastler bizim platformlarımızda yer alabilirler e, diyorlar. E, biz de ağlar olarak yayınlarımızı buraya dağıtıyoruz. Dolayısıyla onların dinleyicilerinin üzerinden e, biz de dinlenme rakamlarımızı takip edebiliyoruz.
Hı hı.
E, yoksa arka tarafta orijinal içeriklerin hepsi tamamen bizim kendi içeriklerimiz. Onların telif hakları bize ait. E, Spotify bizim elde ettiğimiz ya da diğer platformlar, bahsettiğiniz diğer platformlar bunlara karışmıyor. E, ama aynı zamanda bizim üzerimizden de onlar gelir elde etmiyorlar. Gelir elde ettikleri anda bizim zaten ister istemez bir gelir e, isteme hakkımız söz konusu oluyor.
Hı hı.
Onlar daha çok aracı kuruluşlar.
Hı hı. Evet, o farkı iyi anlamak ve anlatmak için sordum.
Kesinlikle. Aha.
Siz olsun o zaman farklı psikoloji, teknoloji, güncel siyaset veya işte eğlence gibi birçok konuda, dikey konularda siz içerik üreticisiniz aslında.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Bizim için e, temel motivasyon şu. Dinleyicilerimizin her dakikasına bağlı kalacakları, dinleyicilerimizin bize ayırdığı zamanı değer katacağımız, değer katabileceğimiz e, içerikler üretebilmek. Bu demin sizin söylediğiniz gibi çok farklı konularda e, olabiliyor. Ama biz aynı zamanda şunu biliyoruz. E, geçmiş tecrübelerimizden de yararlanarak ülkemizde harika hikayeler var. Çok iyi hikayeler var. Zaten Türkiye'den çıkan dizilerin dünyanın birçok ülkesine satılması, bizim hikayelerimiz dünyanın birçok yerine gösterilmesi de bunun en önemli örneklerinden bir tanesi e, bana sorarsanız. Dolayısıyla biz de burada bu hikaye anlatımını ön plana çıkartarak dinleyicilerin e, o anda kendilerine katmak istedikleri şey neyse, bu eğlenme olabilir, gülme olabilir, dediğiniz gibi haber edinme olabilir ya da bilgi edinme olabilir. Bunu o anda vermeye ve sağlamaya gayret gösteriyoruz. İçeriklerimizin sayısını arttırarak da bu skalayı genişletmeye özen gösteriyoruz. Bunun yanında e, zaten şu anda bizi dinleyen kişilerin tahmin ettiğim, bildiklerini tahmin ettiğim bir konu radyo tiyatroları. T R T'nin zamanında başlattığı konu.
Evet, evet, evet.
Bizim aynen öyle ve bizim podcast dizilerimiz var.
Devam ediyor hala T R T'de.
Aslında biz bu ilhamı T R T'den tabii ki e, alıyoruz. Gerçekten senaristi, E, çok iyi oyuncuları, yönetmeninin olduğu e, biz altı tane dizi yaptık. E, ve bunu evet, evet biz aslında bunu şöyle anlatıyoruz.
Podcast dizisi veya tiyatrosu değil mi?
Podcast dizisi diyoruz buna. E, tiyatrodan biraz daha farklı olduğunu göster, göster biliyoruz.
Çok güzel.
O da şundan dolayı gerçekten sadece sesli içerikler. E, aslında, aslında bir televizyon dizisi ama sadece sesli olarak anlatıyoruz bunu. E, ve e, buradaki amacımız da o bahsettiğim hikayeleri, anlatılamamış hikayeleri farklı bir format üzerinden dinleyicilerimizle buluşturmak. Dinleyicilerin hayal gücünde gerçekten o radyo tiyatrosunda yaşadıkları deneyimi daha farklı bir seviyede, günümüz seviyesinde daha ileriye taşıyabilmeyi hedefliyoruz açık konuşmak gerekirse.
Podcast ağı o zaman bir yapım şirketidir. Platformlardan farkı budur diyebilir miyiz?
Ee, evet, yani evet, yani biz aslında kendimizi bu şekilde konumluyoruz ama bunun farklı modelleri var.
Podcast ağlarını, podcast ağ terimini veya.
Yani mesela siz bir e, ajans da, podcast ajansı da olabilirsiniz. Nedir? yirmi tane içerik bulup o içerikle ilgili belirli işlemleri, işte reklam satışı, pazarlama gibi alanlarda bulabilirsiniz kendinizi. Bunu yapanlar da kendilerini ağ gibi konumlayabilirler ama Podbee, e, Podbee Media tamamen bir yapım şirketi. Kendi süreçlerini kendisi yöneten e, ve Türkiye'de de bunun öncülüğünü yapan bir yapım şirketi.
Bu, bu, bu fikri nerede ilham aldınız?
Ya <laughs> Dünyada örnekleri var.
Bu dünyada örnekleri var mı?
E, zaten Amerika'da bizim gibi kurulmuş olan yapıların hepsi e, artık büyük platformların içine girdiler. Spotify, Amazon Music gibi platform e, yapılar. Bu
Direkt oraya mı içerik üretiyorlar artık? Yani.
e, artık o yapıların altında içerik üretiyorlar. Yani Spotify'ın kendi işte e, orijinal artık stüdyosu gibi ya da bizim gibi networkleri e, var ya da Amazon Music'in var ya da diğer farklı Amerika'daki e, ses dikeyinde işlem yapan e, şirketlerin var. Bu e, o yüzden Amerika'da var olan, yani dünyada da var olan bir örnek. Türkiye'de biz bunun ilk örneklerinden bir tanesiyiz zaten. E, ve işte beş sene oldu. Şöyle bir, demin bahsettiğim gibi benim daha önceki tecrübelerimden yola çıkarak Türkiye'de çok iyi hikayeler olduğunu ve bunların gün yüzüne çıkamadığını ben gözlemlemiştim. Belirli filmlere yatırım yaparak da bunları tecrübe etmiştim açıkçası, e, Türk filmlerine. E, ikinci tarafta da biz aslında yolda çok fazla zaman geçiriyoruz. E, ve o yolda geçirdiğimiz zaman nasıl daha efektif geçirebilirim sorusu üzerine podcastler karşıma e, çıktı benim de.
Mobilite kavramını başlarken oraya bilerek vurgu yapmaya çalıştım.
Aynen öyle. O, bu, bunun da bir e, etkisi oldu. E, son olarak da şu var. E, dünyada, yani dünya biliyorsunuz çok hızlı bir yaşam döngüsüne girdik. Yani e, aşırı hızlı bir işte bilgi akışının aşırı hızlı olduğu ve bizim sürekli bir yere yetişmeye ve yetişmeye çalıştığımız bir dünyadayız. Ama zaman hala yirmi dört saat ve o yüzden e, bu yirmi dört saat nasıl verimli geçirebiliriz sorusu dünyadaki en önemli e, noktalardan bir tanesi. Podcast'lerin de tekrardan trend olmasının sebebi biraz da bu.
E, artık yirmi dört saat var. Her yerden bilgi akışı var. Hepimiz, bütün kullanıcılar, bütün artık tüketiciler, adını siz koyun. E, herkes bir yere yetişmeye çalışıyor. Bu tempoyu ayak uydurmak için de zaman daha verimli geçirmemiz lazım. Dolayısıyla işte işe giderken, yürüyüş yaparken, sporda, yemek yaparken, ütü yaparken artık adını siz koyun, aktivitelerimize eşlik edebilecek e, bütün noktalarda podcastleri görüyoruz.
Hmm. İkinci bir arkadaş gibi belki de.
Kesinlikle öyle. Yani ikinci bir e, aktivite eşlik eden ve size orada bir e, o zaman daha verimli geçirmenizi sağlayan bir eşlik eden bir yer.
Görsellik de yok. Gözle takip etmenizi gerektiren bir şey de yok. Kulak yetiyor. Evet, podcast'in büyüsü bu. Bir, pe-, pe-, siz de peki Amerika'daki örnekler gibi, e, olmamayı neden tercih etmediniz? Yani bir Spotify'ın veya o tip büyük bir şeyin altına değil de başlı başına, bu başka bir iş modeli yani.
Evet.
E,
Bu bir ticari model sonucunda. Yani Spotify e, şöyle <laughs> şöyle tercih edebiliriz.
tercih etmeyeceksiniz değil mi? Gidişat o yönde.
Yani şöyle, Spotify Türkiye'ye gelip ya da işte farklı Türkiye'deki platformlar, Türkiye'de ses dikeyinde içerik üreten e, içerik üreticileri, şirketler, kurumlar e, podcast mecrasında büyümek için Podbee Media ile ortaklıklar yapmak isteyebilirler. Bunlara tabii ki açığız. Böyle bir e, durumumuz söz konusu değil. Ama bizim yapmak istediğimiz şey bunun tabii ki koşullarının olacağı. Yani e, biz de artık kendimizi iyi bir noktaya getirdik. Podbee olarak e, ekibimiz, kendi öğrenimlerimiz, bilgi havuzumuz, içerik üreticileri kurduğumuz ilişki ve onların e, Türkiye'de dinlenen içeriklere baktığınız zaman, en çok dinlenen içeriklere baktığınız zaman hep çok fazla Podbee Medya yapımı göreceksiniz zaten. O yüzden bunun bir süreci olacak tabii ki.
Peki bu şeyi soracağım. E, e, hem dünyadaki hem özelde siz bunun ekonomik şeyini nasıl çeviriyorsunuz? Yani nasıl para kazanıyorsunuz veya o bahsettiğiniz içerikleri nasıl finanse ediyorsunuz?
Evet. Bu tamamen reklamlamayla olan bir şey. Birincisi biz e, Türkiye'de podcastlere re-, nasıl reklam verileceği konusunda e, çok fazla çalışma ve çaba sarf ettik. Tabii bizim gibi bu işleri yapan farklı şirketler de e, burada öncülük ettiler. E, dolayısıyla reklam satışı üzerinden e, gidiyoruz. Farklı reklam modellerimiz var. Şu anda radyolarda dinlediğimiz e, spotlar gibi modeller var. Özel bölüm üretmeler, markalara özel e, podcastler üretme gibi gibi düşünebilirsiniz. Farklı.
Başında, sonunda veya ortasında gibi veya konuya bağlam yapıp mı? Öyle mi?
Aynen öyle. E, bizim nasıl demin bu programın girişinde Dijital Dönüşüm Ofisi'ne bağlandık ve burada bir bizim destekçimiz var.
Hmm.
Aynı şekilde bizim belirli programlarımızın da destekçileri e, oluyor. Kendilerinin sahiplenmek istediği alanlar olabilir. Markalar için söylüyorum. Ya da e, kitleyi beğeniyor olabilirler, topluluğu beğeniyor olabilirler, o içerik üreticisinin topluluğuna erişmek istiyor olabilirler. Bunların hepsiyle ilgili markalardan gelen çalışmalar doğrultusunda bunu gerçekleştirebiliyoruz. Ama günün sonunda biz yeni bir yapıyız, biz bir girişimiz, biz bir hani startup'ız İngilizce tabiriyle e, ve bizim e, yatırım yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, şu anda Podbee de bu yatırımları gerçekleştiriyor öte yandan. Hem bu pazarı büyütme, pazarı e, genişletme anlamında çalışırken e, aldığımız yatırımlarla da daha farklı konularda farklı kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki bir şeye karar verdiniz. Bir podcast ağı olarak bir içerik üreteceksiniz. Örneğin bir psikoloji programı yapacaksınız.
Evet.
E, güncele dair diyelim, ülkemize dair, ülkemizdeki sorunlara, problemlere içerikleri yapacak kişiyle anlaştınız.
Evet.
O reklam dediğiniz şeyi de siz mi yapıyorsunuz medya ajansı olarak?
Tabii. Tabii. Biz bütün aj- evet, bütün ajanslarla ve markalarla biz temastayız.
Reklamları siz mi buluyorsunuz?
Biz konuşuyoruz.
Bir sorumluluğunuz daha var yani aslında. Bu, bu rol sizin.
Tabii ki. Tabii ki bizim rolümüz sonucunda biz zaten içerik üreticisinin e, yapımcısı olarak bu tip bütün onun tek hedefimiz onun içerik üretmesi. Yani biz Podbee'de en kaliteli içeriği üretilimin peşindeyiz.
Teknik şey de sizde değil mi? Bu podcast için gerekli olan stüdyonun, mikrofonun, işte ortamın hazırlanması.
Aynen öyle. Tabii. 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 Her o şekilde ve e, çok seviyoruz prodüksiyonlu içerikler üretmek, dışarıdan kayıtlar almak, insanlara hayal ettirmek, hayal gücünü canlandırmak, oraları tasvir etmek. Yani fazla farklı şeyler deneyip e, o sınırları zorlamayı amaçlıyoruz açıkçası.
Çok güzel. Bir de şeyi soracağım. E, dışarıdan mesela bizi dinleyen veya sonra dinleyecek insanlar Podbee'ye meraklı olabilirler ve bir fikirleri olabilir.
Evet.
İçerik üretmek isteyebilirler.
Evet. Evet.
Sizin kapınızı mı çalmaları lazım?
Evet.
O, o içerik üreticileriyle ilişkiyi nasıl sağlıyorsunuz? Siz mi karar veriyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl organize ediyorsunuz?
Tabii biz de karar veriyoruz. Bizimle iletişime geçen kişiler de oluyor. Yani sonuçta sosyal medya hesaplarımızdan, web sitemiz üzerinden e, bizimle temasa e, geçebilirler. Ama biz daha çok tabii kendi içeriklerimizi nasıl formatlarda çıkartabileceğimizi e, planlıyoruz. Buna göre hareket ediyoruz. Yani demin işte mesela psikoloji içeriği dediniz. Ben size gerçek suç üzerine işte e, true crime dediğimiz İngilizcesiyle gerçek suç hikayeleri üzerine bir içerik üretiyoruz.
Hmm.
Burada biz çok fazla tarama yapıyoruz. Bu içerik üreticileri nerede var, kimler içerikler üretiyor, nasıl yaklaşıyorlar vesaire. Burada kendi anlaşabileceğimiz şekilde bir yaratıcı bulup sonra bunun üzerine gerçekleştiriyoruz. Mesela Karanlık Dosyalar diye bizim bir gerçek suç hikayeleri içeriğimiz var. Acayip dinleniyor. Çok fazla dinleniyor. Çünkü biz oraya çok fazla prodüksiyon Tamam, çok fazla çok fazla prodüksiyon <laughs> yerleştiriyoruz ve koyuyoruz.
Sayıları soracağım biraz sonra verirseniz.
O yüzden
Peki o içeriğe kim karar veriyor? Evet, karar verdiniz. Bu kişi bunu yapacak.
evet. Evet.
Tema da belli. Ama her bölümün bir konusu olacak. Orada da sizin yetkinliğiniz mi var?
Hı hı.
Her konuda nasıl bir yetkinliğiniz var? Nasıl, onu nasıl organize ediyorsunuz?
Burada e, bazen direkt bizde de inisiyatif olabiliyor. Bazen e, yaratıcılarımıza da biz bunu direkt bırakabiliyoruz. Biraz bu yaratıcıların çalışma prensiplerine göre de değişebiliyor. Mesela bazı yaratıcılar tek başına hep çalışıyor ve tek başına yapmak istiyor. Ama kimisi daha böyle e, birlikte çalışmaya açık. Kimisi daha çok e, siz bana bir şeyler getirin, ben onun üzerine bir şey inşa edeyim e, diyor. O yüzden e, burada yaratıcının biraz çalışma şeklini anlamaya çalışıyoruz ama e, her tarafında varız. Yani içerik nasıl olacak, hangi konu olacak, biz nasıl öneriler verebiliriz, o önerilerden hangileri e, yaratıcını heyecanlandırıyor, neler yapmak istiyor. Beraber çalıştıkça birbirimizi daha iyi tanıyoruz ve birbirimizi daha iyi tanıdıkça da o içeriğin daha büyümesini sağlıyoruz. İşte Karanlık Dosyalar demin örnek verdim. Bunun örneklerinden bir tanesi de diğer farklı içeriklerimizde benzer durumlar var.
Evet.
Biraz pozitif ayrımcılık yapıp bu girişimimize destek de verelim. Bu programın bu tarafından sonra Podbee, podcast'ın pod'u, B de arı, değil mi?
Süper olur. <laughs> Hı hı. Aynen öyle. Evet.
Böyle bir ikili birleşim yapmışsınız.
Evet, podcast'ın podu e, İngilizce olarak arının e, B'si, B E E o şekilde.
Bu, bu platform ücretsiz mi?
Evet.
Tamamen ücretsiz.
Evet, podcast'ler tamamen ücretsiz. E, bizim web sitemizden de ücretsiz olarak dinlenebiliyor. E, ama aynı zamanda e, Türkiye'de e, işte Spotify, Apple Podcast e, veya daha farklı uygulamalardan da ücretsiz dinlenebiliyor.
Ha, oraya da R S S teknolojisi veya başka bir teknoloji de oraya atıyorsunuz otomatik o zaman.
Doğru. Evet, biz içeriklerimizi o platformlara yüklemiyoruz. Siz o platformlardan e, oynat tuşuna bastığınız zaman platform bizim e, içerikleri yüklediğimiz yere talep gönderiyor ve içerikler oradan dinleniliyor.
O çok güzel. Hiç podcast'i kullanmamış veya deneyim yaşamamış kişilere aslında bunu biraz anlatmak da lazım.
Doğru.
Hayatı çok kolaylaştıran bir şey bu.
Evet.
En son gelen içerik, güncel içerik sizin oynat tuşuna basmanızda önünüze geliyor. Onu uğra- aramakla uğraşmıyorsunuz. Onu anlatabiliriz hiç bilmeyenler için.
Kesinlikle öyle. Evet. Yani şöyle aslında e, dediğim gibi birincisi dinleyicilerimizin ilgi alanlarını bulmaya ve bilmeye gayret ediyoruz. O bil-, bulmaya bulduktan sonra da o kendisi onu çektikten sonra e, aslında bir oynat tuşuna basması yeterli is-, istediği platform. Dediğim gibi bizim web sitemizde de girip yani herhangi bir abonelik ya da herhangi bir şey ödemeden yapabilir. Diğer platformlarda da o şekilde. O yüzden biz, e, her türlü erişilebilir, ulaşılabilir olmak istiyoruz. Ücretsiz kalmak istiyoruz. E,
Çok iddialı. Şimdi bütün modeller ücretliye geçtiği için hani Spotify'ından SoundCloud'una kadar hepsi e, ücretsiz olursa reklama boğuyor sizi.
evet. Evet. Evet.
Çeşitli kesintiler yapıyor vesaire.
Evet.
Tamamen ücretsiz olması,
Evet, yani sonuçta podcastlerin akışında bu var. Bunu paralı olarak yapan, ben reklamsız reklam duymak istemiyorum diyen kişiler de, e, olabilir tabii ki ve buna göre platformlarda.
sizin öyle bir seçeneğiniz var mı veya
Bizim şu anda Türkiye'de böyle bir seçeneğimiz yok ama, e, bu farklı ülkelerde farklı platformlar tarafından yapılıyor. Mesela, e, New York Times şu anda Spotify ya da Apple Podcast ile beraber olarak bir, e, abonelik modeli üzerinde çalışıyorlar ve, e, dinleyiciler o New York Times'ın içeriklerinin hepsine erişebiliyor ya da farklı platformlar bunu yapıyorlar.
aylık bir şey ödüyor ve hiç reklam.
Aynen. Bildiğimiz abonelik modeli gibi olabiliyor. E, biz ama Türkiye'de podcast bilinirliğini arttırmaya gayret ediyoruz. Daha fazla insanın podcast dinlemesini, o demin bahsettiğim hayatın her anına erişebileceğimiz noktaları, bir, bir kültür oluşturmaya aslında gayret e, ediyoruz. O yüzden biz ücretsiz olmaya devam edeceğiz. Sonrasında tabii ki daha pazar büyüdüğü zaman dinleyicilerimizin talepleri doğrultusunda belirli dönüşümler gerçekleştirebiliriz.
İçerik yelpazenizi biraz konuşsak. Kaç içerik var?
Tabii ki.
Beş senedir bayağı bir arşiv birikmiştir.
Evet, bizim yani iki bin beş yüz üz-, üzerine bölümümüz var.
iki bin beş yüz.
Evet, iki bin beş yüz üzerine bölümümüz var.
Ortalama kaç dakika?
İşte bunlar yaklaşık yirmi dakikalık içerikler gibi düşünebilirsiniz.
yirmi dakika.
E, ve biz sadece iki bin yirmi dört senesinde dokuz yüze yakın bölüm, e, çıkartmış olacağız. E, her ay yaklaşık işte bu yetmiş beş seksen tane, e, bölüm, e, gibi bir şeye de tekabül ediyor, denk geliyor.
Müthiş efor.
E, o yüzden, e, çok ciddi, yani bu konuda, bu konuyu hepimiz öğrendik. Ben tüm ekip arkadaşlarımla da, e, aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten kimsenin bilmediği bir noktada biz çalışarak, ederek, deneyerek, e, bir, e, yapı oluşturduk.
Hepsini de siz yapıyorsunuz. Yani yapım şirketi olarak.
Evet.
Şimdi haftada bir ben program yapıyorum.
Evet, yani
Anlatsam buradan <laughs> neler çıkar hikayeler. Siz haftada neredeyse seksen doksan yayından bahsediyoruz veya içerikten bahsediyoruz.
evet. Ayda o kadar yayından bahsediyoruz ama tabii ki bu haftaya böldüğünüzde çok fazla yok.
Ayda pardon. Evet.
Tabii ki şu var, yani evet, yani biz sonucunda herkesi, işte bazı kişiler stüdyoya geliyorlar, bazen kendileri evlerden kayıtlar da gönderiyorlar.
yirmi tane yapar yaklaşık.
Biz dışarıya çıkıp kayıtlar alıyoruz. Yani mobil olduğumuz dönemler de tabii ki oluyor. Ee, bunu bu şekilde sağlayabiliriz zaten. Ee, zaten bu pandemi sonrasındaki süreçte bize bunu getirdi. Daha mobil bir dünyadayız. Ee, bu sebepten dolayı da, e, bu içerikleri o şekilde yönetebiliyoruz. Ama tabii ki daha fazla bölüm çıkmak, daha fazla içerik üretmek arzusundayız.
Hı hı. Ve anladığım kadarıyla hepsini biz yapalım. O şevkiniz ve motivasyonunuz da <laughs> devam ediyor yani.
Evet, mesela bize şu ge- Evet, kesinlikle.
Bizim parmağımız olsun bu işin içinde.
Yani biz kesinlikle o, o çok önemli bir şey bizim için. Biz yapım şirketi olduğumuzu hep anlatıyoruz. Biz, e, siz içeriği getirin, biz buna, e, farklı destekler sağlayalımın peşinde değiliz. Mutlaka içinde bir payımızın olması lazım. Katma değer yaratmamız gerekiyor. Bunu yapabildiğimiz zaman zaten, e, mutlu oluyoruz. İçeriğin geliştiğini görmek bizi o anlamda çok mutlu ediyor.
Kaç tane stüdyonuz var Candost Bey?
Bizim şu anda bir tane stüdyomuz var. <laughs>
<laughs> Nasıl yapıyorsunuz? Acaba o stüdyoyu nasıl kullanıyorsunuz merak ettim.
Evet, stüdyomuzu çok farklı kullanımlara açık. Şimdi görüntüler de oradan almaya başladık.
Hı hı.
İşte kameralar, ışıklar vesaire de girdi. Ee, ama kullanışlı bir yerdeyiz.
Şimdi şey, biz bu programlarda bazen işte e, felsefe, işte sosyoloji gibi konulara giriyoruz. Görüntülü podcast, görüntü göz medeniyeti, hani görüntüye çok odaklı bir dünyada yaşıyoruz ya günümüzde.
Evet. Evet.
Böyle görüntülü podcast bir ara çok bir trend oldu gibi.
Evet.
O, o, şu an öyle bir çalışma var mı?
Evet.
Yoksa düştü mü onun trendi?
Yo, yani var ve büyüyor aslında o taraf. Ee, burada aslında yani görüntülü podcast'in büyümesinden ziyade e, Spotify gibi ses dikeyinde veya sesli bir platformun daha kendini görsel bir platforma dönüştürme talebi ve motivasyonu var. Ve bunlardan bir tanesi de işte müziklerin video kliplerini göstermekten tutun, podcast'lerin görüntülü hale gelmesi. Ee, yani bir nevi işte YouTube'da gördüğümüz YouTube'a yakın bir platforma dönüştürme gibi bir ben motivasyon olduğunu görüyorum. Yani bu benim, ben bunu görüyorum.
Görüyor musunuz onu? Evet.
Yani böyle bir istekleri var zaten. Bunu, bunu yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla istiyorlar.
Orada büyük bir dev var ama hani nasıl bir rekabet olacak?
Evet, sonuçta bu bir dijital, yani sonuçta dijital reklamlamayı Spotify'da yapıyor, işte YouTube'da yapıyor. Hmm. Ve Spotify'ın çok ciddi bir kullanıcı sayısı var, YouTube'un olduğu gibi. Ee, burada bir rekabet var. Ee, o yüzden O rekabet içerisinde herkes dijital reklam pazarı ki en büyük büyüyen pazar global anlamda, Amerika'da da bu şekilde. Dijital reklam pazarının büyüklüğünden o payı almaya çalışıyorlar. Şu anda bu dijital reklam pazarını üç tane büyük market, büyük şirket domine ediyor. İşte Meta, e, Amazon ve Google. E, dolayısıyla buralarda işte Spotify gibi ya diğer farklı yapılar gibi onlar da buralara daha fazla dominans e, pozisyon elde, elde etmeye çalışıyorlar.
Keşke sadece reklamları domine etseler ama o kadar çok şeyi domine ettikleri için.
<laughs> Aynen öyle.
Bu bizim programımızın ana şeyi yani.
<laughs> Doğru.
Bu üç, üç şirketin veya işte Big Five diyorlar ya, büyük beşli.
Evet, evet, evet.
Onun şeyi, bu rakamlar, pazar vesaire deyince izin verdiğiniz ölçüde rakamları sormak istiyorum. Yani e, işte hani kaç kullanıcınız var?
Tabii ki. Evet.
Mobil uygulamayı indirmek mi gerekiyor?
Bizim mobil uygulamamız yok.
Tamam, yani tarayıcıdan açabiliyoruz ve o çok mesela güzel.
Evet, direkt aynen aynen direkt web sitesinden Podbee Media yazdığınız zaman direkt oradan bizim sitemize ulaşabilirsiniz. Henüz bir uygulamamız yok. Uygulama olduğu zaman içerikleri artık kendinizin dağıttığı bir noktaya doğru da gidiyorsunuz. Bunun, bu ayrı bir iş modeli oluyor.
Ayrı bir iş modeli.
O yüzden demin bahsettiğiniz abonelikler bu işin içine girmek durumunda kalabiliyor vesaire.
Size tarayıcıdan ulaşılabiliyor.
Evet, bize tarayıcıdan ulaşabilirler. Orada çok iyi bir deneyim e, sunuyoruz şu anda dinleyicilerimize. E, oraya da özellikle yatırım yapıyoruz, geliştiriyoruz ki e, Podbee Media, yani insanlar bazen podcast'i bilmiyor, Podbee Media'yı biliyorlar. Gelip baktıkları zaman rahatlıkla dinleyebilme tecrübesini verelim istiyoruz.
Peki şeyi tarayıcıdan daha da bazı engeller olacaktır tarayıcıda uygulamaya göre.
Tabii.
Mesela kaç dinleyiciniz var?
Tabii.
En çok dinlenen dikeydeki program teması ne?
Tabii. Hı hı.
Bunlarla ilgili var mı bilgiler?
Şimdi bizim şöyle, e, bizim aylık yaklaşık e, sekiz yüz bin tekil dinleyicimiz var. E, bu rakam e, düzenli olarak artıyor.
Çok iyi.
E, en çok dinlenen içeriğimizde şu anda o kafa kafaya giden iki üç tane içeriğimiz var. Bir ay bir psikoloji içeriğimiz var. Terapist koltuğu e, çok iyi gidiyor. E, ondan sonra karanlık dosyalar var.
Dünyada yükselen konu psikoloji.
Evet, psikoloji <laughs> kesinlikle öyle. E, karanlık dosyalar, gerçek suç hikayeleri podcastlerde çok popüler. Orada biz çok iyi, demin bahsettiğim işler yapıyoruz. E, Serdar Kuzuloğlu'yla Haddini Aşan Yaşam Rehberi var. Barış Özcan'la yüz on bir Hertz var. Dolayısıyla bunlar bizim en çok dinlenen içeriklerimiz. Ee, ve ne konulara baktığın zaman işte psikoloji, gerçek suçu söyledim. Bireysel gelişim, e, kişisel gelişim ya da ya da hikayeler, sanat gibi konular e, oldukça e, takip ediliyor, dinleniyor.
<laughs> Müthiş. E peki şey var mı? Onu ölçebiliyor musunuz? Hani e, e, bir tekil kullanıcı günde, haftada, ayda ne kadar podcast dinliyor? En azından sizin özelinizde.
Evet. Bunu tam olarak gö- göremiyoruz. E, bunu tahmin edebiliyoruz ama o tahminlerde çok şey değil yani. Bilemiyoruz. Çünkü orada şuna doğru giriyor. İşte sadık e, dinleyiciler haftada belki altı yedi bölüm dinliyorlar. İşte daha az dinleyenler. Bunları aşağı yukarı ölçmeye çalışıyoruz ama e, tam e, şu anda rakam vermem doğru olmaz.
Hmm, çok şey, çok önemli bir veri olsa.
Evet.
Bu podcast ile ilgili bir araştırma okumuştum. En çok işte arabada, araçta dinleniliyor. Mesela onu oku-, okumuştum. Beşten sonra dinliyor gibi böyle bir araştırma şey yapmışım. Acaba destekliyor mu sizin verilerinizi diye e, sormak istemiştim.
Bizim biz aslında programlarımızı biraz böyle ilgili günün sabah En erken saatinde programlıyoruz yayına almak için. Ve o içeriğimizin e, dinleyicileri de o programı o saatte yayınladığımızı biliyorlar artık. Ve biz sabahları çok ciddi bir yükselme görüyoruz. Yani hafta içi sabahları, hafta içi sabahları dinlenmelerimizde ciddi bir artış görüyoruz.
Hafta içi sabahları.
Evet, akşam beşte de bir artış oluyor ama sabahki gibi değil. Yani e, o yüzden bizim şu anki trendimiz bunu gösteriyor. E, bu geçmiş yıllarda daha farklıydı.
Hmm.
E, daha böyle sabah ve akşam benzer seviyedeydi ama şu anda sabah. Çünkü biz o programların artık gününü oturttuk. Yani bu da bir bizim için bir öğrenme ve gelişim aşamasıydı. E, bugün işte günlerden cuma, Doktor Güleç Radyo'nun bugün yayına geleceğini artık biliyor dinleyicilerimiz.
Çok güzel. Vaktimizin sonuna geldik. <laughs> Radyoda da böyle bir süre var, podcast olduğu gibi.
Harikaydı vallahi.
E, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Vallahi ben teşekkür ederim. Ee, çok kısa su gibi akacak demiştiniz. Hakikaten öyle aktı. Çok sağ olun davet için. Teşekkürler.
Ben, ben teşekkür ederim. Podbee Medya'ya mutlaka bakın. Fikir dünyanızın gelişmesi için e, önemli içerikler var, güzel içerikler var. Bu programımızın kaydı yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bizim de var olacak.
Sağ olun.
E, haftaya yeni bir konu ve konukla e, beraber olacağız. E, iyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.